Öncelikle bu videoyu izleyen herkese merhabalar. Ee, ben üniversitemizin bilgisayar mühendisliği bölümünden üçüncü sınıf öğrencisi Berat Alkın. Ee, sizlere bugün yaptığım iki boyutlu platformer oyununu tanıtacağım. Ee, Python'da geliştirilmiş bir oyun bu. PyGame kütüphanesi kullanılarak. Ee, bu bizim dönem sonu final projemizdi. PyGame'i işte internetten, kaynaklardan yararlanarak, videolar izleyerek, hatta videoları takip ederek önce öğrendim, kendim yazdım. Ardından kendi isteğime göre şekillendirdim. Yaklaşık yedi yüz elli satır, tabi final zamanına denk geldiği için bazı eksiklikleri var ama yani kolay halledilebilecek eksiklikler aslında. Hemen şöyle bir run edeyim. Burası oyunumuzun overworld'u. Level'lar arası geçiş yapmak için bu arayüzü kullanıyoruz. Boşluk tuşuna bastığımda soldaki bölüme giriyorum. Bu birinci level'ım işte. Karakterim Vahşi Batı'daki Türk. Bu tema üzerinden ilerlemek istedim. Solda can barım, coin barım var. Coinler topluyorum. Platform üzerinde gidiyorum, zıplıyorum. Ee, karakterimin animasyonunu kendim yaptım. Tek tek e, sekiz bit artlar çizerek, işte mesela nefes alma animasyonu yapmak için üç farklı state'i üst üste oynatıyorum. Kafasını aşağı indirip yukarı kaldırınca nefes almış oluyor gibisinden. Ya da yürürken de aynı şey geçerli. Şöyle level'ı bitireyim hemen. Bu şekilde ikinci level'a geçiyorum. Burada düşmanlarım var. Tabii ki tıpkı Mario oyununda olduğu gibi kafalarına bastığımda ölüyorlar. Tabii buna e, ses efektleri ve işte daha iyi grafikler ekleyebilirdim. Ama dediğim gibi final <laughs> zamanı olduğu için zaten yedi yüz satır kod yazmak biraz uzun sürdü. Ve şurada bir takılma oluyor. Bu şekilde buraya geldiğimde siliyorum. Düşmana değdiğimde canım azalıyor bu arada sol üstte. Bu şekilde.
PyGame gerçekten çok kullanışlı bu tarz küçük oyunlar yapmak için. Ama tabi daha büyük oyunlar yapmak isterseniz daha böyle gelişmiş bir oyun motoruna sahip olmanız gerekir. PyGame sadece e, sizin için ekrana bir şeyler çiziyor basit olarak. Siz sadece neleri çizeceğini söylüyorsunuz ve bu şekilde oyun oynamış oluyorsunuz. Gayet kullanışlı bence. Yaparken çok hoşuma gitti. Hatta yani oyun yapma bölümüne isteğim oldu bu projeden sonra. Bir vizyon kattı yani. Teşekkür ederim izlediğiniz için.